Merhaba arkadaşlar. Yine paralel park alanındayız. Parkımızı bitirdiğimizde böyle bir durumla karşılaşırsak, yani ön ve arka tekerimiz sarı banta temas etmedi. Parkımızı bitirdiğimiz halde. Şimdi içeride bir ileri bir geri hakkımız var biliyorsunuz. Böyle bir durumda ne yapabilirim? Ön ve arka tekerimi sarı banta oturtturabilmek için. Vitesimi birinci vitese alırım. Burada yılan gibi kıvrılarak tabiri caizse ön ve arka tekerimi oturtturmaya çalışacağım artık. Şimdi tam sağ yaptım direksiyonumu. Sağ biraz yanaştırdım arabamı. Ve tekrar sola doğru toplayarak, evet, ön ve arka tekerim temas etti. Burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, öndeki dubalara değmemeniz, vurmamanız. Tamamen tabiri caizse yılan gibi arabada kıvrılarak direksiyonu tam sağa ve sola doğru toplayarak bu şekilde toparlayabiliriz.